Aa, küçük Hürrem. Gel şunu da bir çekilelim de.
When lights go out,
Bu sefer mikrofonla konuşmak istedim.
you're in my mind.
Böyle ASMR videoları çekiyorlar ya, benim sinirlerim çok bozuluyor bir
I close my eyes, so it's just you and I. And I tell myself you'll be back again when the stars are.
Bu kim, tanıyor musunuz? <laughs> Ben yine durmadım ve kakül kestirdim. Hoşuma da gitti, gitmedi değil bu arada. Sadece çok farklı biri gibiyim. Kameradan böyle gözlerimi alamıyorum bu kim diye. Bir de ben şekillendirdiğimde nasıl olacak çok merak ediyorum. Eğer kakül kestirmeyi düşünüyorsanız ve alnınız darsa, ki benim alnım da çok geniş değildir, şuradan daha böyle genişten başlatabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Bu arada çok fena bir trafikteyim. Bu videonun açılışını da çok yapamadım. Ama böyle. Bugün böyle bir ya 2 gündür böyle kakül kestireceğim diye ortalıkta dolaşıyordum. Ve bugün gidip kestirdim. Yani zaten bir ayda uzar. Ay dışarıda çok rüzgar var. Kaküllerim bozulacak. <laughs> Şimdi neyse, çok fena bir trafik var. Levent trafiğindeyim. Diyorum ki bir Zorlu'ya gideyim. Trafik azalsın. Ben öyle artık eve geçerim diye düşündüm. Birazcık buralarda trafiğin geçmesini bekleyeceğim. Bu arada ben yandan ayırdığımda nasıl olacak acaba? Şöyle Meral Akşener gibi olacağım yüksek ihtimal. Muhtemelen. Bakalım. Evet, tam bir Meral Akşener. Siyasete girebilirim. Şaka bir yana. Beğendim ya, beğendim. Güzel oldu. Şey gibi bir şey yapmış. İkna oldum, güzel oldu. Yok, gerçekten farklı, hani insan saçında bir şey yaptığında çok böyle ufacık bir değişiklik olsa bile böyle bir alışma süreci oluyor ya. Şu an bu bence ufak bir değişim değil. Bunu da anlaşalım. <laughs> Gerçekten delirdi. Neyse. Tuhaf geliyor. En son ergenlik saçım böyleydi bu arada. Bayağı hep kahküllüydüm. Ne biçim bir trafik, ne biçim bir yoldayım ya. Ergenken böyle kahküllerim vardı. Uzun zamandır, yani yıllardır kahkül kestirmiyordum. Trafiği geçirmek için <laughs> H&M'e geldim. Şöyle bir spor üstü denedim. Bir de çok güzel bir tight buldum. Böyle. Bunları hatta giyip çıkacağım çünkü pantolonumu leke yapmışım. Bunları şimdi ödemesini yapıp direkt böyle üstümde kasadan geçeceğim. Böyle popoyu da kapatıyor. Çok sevdim bu üstümdekini. Hem de yağmurluk gibi. Çok sporda giymem de yani günlükte giyerim.
Bir tane şehriye pilavı gibi bir şey seçmişim. Bayağı güzel. Şu bayağı güzel. Bugün matcha seti aldım. <laughs> Fısır fısır konuşuyorum.
Bir şey oldu.
Matcha'yı çok beğenmiyordum ama dün bir tane içtim, çok beğendim. Çilekliydi. Bir de böyle daha softtu. Bu ışık niye bu kadar nur patladı? Süt sipariş verelim, sütümüz yok. Şöyle.
Evet işte.
Poka'dan aldım ben. Böyle kasesi var bir tane. Çok ışık patlıyor ya. Karıştırma şeyi.
Ne?
Buna da viski miymiş, öyle bir şeymiş.
Pınar Deniz yazar mısın oraya?
Çırpıcı işte. Böyle bambu.
Şu eyeliner
Maçası.
çekemiyorum.
Bir de şöyle
Benim gözüm.
Evet, benimki düşük.
tahta kaşığı var.
Ben kendim benim gözlerim daha düşük, benim mi?
Şu.
Göz kapağım.
Senin.
Benim tabii.
Senin daha etli.
Benim böyle buram.
Benim içe dönük.
Senin çukurlu kemiklerin çıkık.
Heh.
Onun eti çok. <laughs>
Evet.
Sağ ol. <laughs> Bir şey
Bence ya.
Monica dediler, Penelope dediler, Pınar Deniz dediler.
Pınar Deniz net.
Bence şey, benim WhatsApp'ta gönderdiğim Koreli gifler var ya.
Net.
<laughs>
Ay.
Buraya koyacağım, şöyle bakıyor.
Şu attığı var ya o.
<laughs> Şu.
Küçükken de sanki böyleydi Eda.
Evet, Eda'nın küçükken de böyleydi.
Benim hep kaküllerim vardı ki.
Evet.
Hep vardı.
Ama şu an yaşı nasıl küçülmüş var ya.
Hep vardı. Bir şey söyleyeceğim.
Çıtır oldum.
Beyaz atletiyle bir de o saçıyla ağaçlara tırmanıyordu.
30'luk çıtır oldum.
Ne 30'u şu an.
Artık.
Biz beğenmesek hep birleşmiş. Biz gittik oturduk. Abi kes yani. Ya kes.
Ha ilk kesti adam şey dedi, geldi. Dedi ki biraz kendine iyi bakar mısın? Hani aynada çok kötü bakıyorsun kendine dedi. Dedim gözüm alışmadı, farklı biri gibiyim. Hani böyle rockçı Serpil gibi duruyorum dedim. O dedi ki alışacak gözün, bu normal falan dedi. Şu an ama alıştı.
Rockçı Serpil ne zamandı?
Şu halini sevmedim ama. Şunu sevmedim. Bu kadar dolu halini sevmedim.
Hayır, bence böyle de güzel.
Böyle de güzel, ben sevdim.
Şöyle hafif ayırdığımda
Ben tam tersi.
Öyle daha
böyle daha şey gibi.
Aa, bence diğer türlü daha güzel.
Gerçi böyle mi?
çok güzel.
Aslı Enver kökülü işte.
Bak mesela ortaokuldayken de bu yapıyordu. Vamp böyle ama gözünü
Ama ben saçların topluyken daha çok beğendim.
O zaman rockçı Serpil'dim.
çok güzel oluyor. Evet.
Şuraları da kesti ya bak, perçemlerin önemlisi şey.
Bu ne biliyorsun değil mi?
Şunları aldığımda çok güzel oluyor.
Bu ne saç modeli biliyorsun değil mi?
Nere modeli?
Kore kızlarının saç modeli.
Evet, biri yazmış Eda gittikçe Korelilere benziyorsun.
Evet, Koreli kızların saç modeli bu.
Onlar daha geniş geniş kesiyor.
Onlar da böyle yapıp buradan bırakıyorlar. Mesela ama Kars'ın Koresi bu.
Bak Kars'ın Koresi. Kars Kore biliyorsun. Kars Koreliyiz. <laughs> Kars karizma.
Şu gözdelerin kıyafetlerine bak. Mücevherlere bak. Bunlar kuş tüyü yataklarda güzel.
Gözlerin tipine bak.
<laughs> Aa, küçük Hürrem. Bak bak.
Evet.
O dönem yaşansaymış Süleyman'a buket alırmış. <laughs>
Evet. O hemen alır.
Bak şimdi. Buket sen ders çalışıp mı geldin? Başla Buket.
O da bu bıyıklarını vuruyor.
<laughs> Ya seni çekmek istiyorum.
Do you know I'm looking and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?
Bugün hiç çekemedim. Şu an bir iş yemeğinde tuvaletteyim. Size şöyle ne giydiğimi göstereyim istedim. Böyle kahverengilere boğuldum. Böyle kahverengi bir etek. Şöyle kahverengi vişne arası bir çizme ve kahverengi <laughs> şu çantamı şöyle aldım. Şimdi rujumu sürüp içeri gidiyorum. Saçlarımı kestirdiğimden beri ilk kez yıkayıp şekillendirdim. Ancak ben böyle genelde hacimli yapıyorum ve hacim köpüğü kullandığım için böyle deliha kahkülü oldu benimkiler birazcık. Şimdi o yüzden ben tokayla indirmeye çalışmıştım. Şimdi hatta sizinle beraber şöyle bir tarayayım istedim. Nerede benim tarağım? Dün biraz kendim şekillendirmiştim üstünden ama kendim yıkamamıştım, yani kuaförün yıkadığıyla şekillendirmiştim. Ertesi günü yani. Şu an mesela güzel duruyor bir saniye. Şu ince tarakla bir tarayacağım. Bu tarafı ısın canım. Gel. Heh. Evet. Kendim şekillendirince de böyle oldu. Yaşımın küçüldüğünü hissediyorum. Artık 30'luk bir çıtır oldum. Kahkülün böyle bir yaş küçültme olayı kesinlikle varmış. Şimdi hatta şu saçlarımı önüme atayım. Bu arada saçlarımı boydan da kısalttım. Yani bir şu kadar falan bir kısalttım. Ben şimdi ne yapacağım onu söyleyeyim. Bugün çok fazla bir şey çekemedim. Ben şimdi benim telefonum 13 Pro Max 16 çıktı değil mi? 16 çıktı evet. 16 Pro Max almak istiyorum. Ve hani ben bayağıdır böyle iPhone almadığım için yani 13'ten beri bu kadar <laughs> Alınamayacağını bilmiyordum. Sabah işte arkadaşımla buluştuk. Telefon almaya gittik. Hani ben telefon alacağımı düşünerek gittim. Çünkü telefonun artık hani çok fazla içinde video bilmem ne vardı. Geçenlerde bayağı bir temizlik yaptım. 90 binden 10 bine falan indirdim ama yine de telefonum çok yavaşladı. Şarjı çok hızlı bitiyor, çok ısınıyor ve kamerası eskisi kadar iyi değil. O yüzden dedim ki ben artık hani bu benim işim. Her şeyimi neredeyse oradan çekip yapıyorum. Instagram'daki her şeyi oradan yapıyorum. Yani bu kameralar dışında Instagram ve TikTok tarafında her şeyi telefondan hallediyorum. Hani bir noktada bütün iş trafiğim orada ilerliyor. Hani bunu artık değiştirmem lazım. Bu telefonumda full iş telefonu yapacağım. Yani daha böyle Neopria tarafında. Çünkü çok fazla böyle esnaf falan tanıdığım artık çevrem oldu ve herkese telefon numaramı da vermek istemiyorum. Hani bir iş hattı olarak tutayım onu istiyorum. Neyse işte bir gittik ve şey dediler işte sabah saat 6'dan beri, hatta geceden beri sıraya girenler varmış. Telefon 1 terabayt alacağım ben. Hani sığmıyorum diğer telefonlara. 119.000 TL telefon. Ben hani şeyim yani 119.000 TL'lik telefon vardır yani. Vardır. Hani böyle daha küçük hafızalı, daha böyle renkliler falan biter diye düşündüm. İlk bitenler onlar olmuş. Renklilerin stoğu vardı ama renklilerin kamerası hem böyle daha iki tane hem de küçük. Ben büyük telefona çok alıştım. Kendim de hep böyle büyük telefon kullanıyorum yani Pro Max kullanıyorum yıllardır. Ondan önceki de Pro Max'te. Ben böyle hep saçımla oynayacağım galiba. Bulamadık. İnsanlar kamp kurmuş çadırda falan böyle beklemiş, sandalye çadırı falan kuranlar olmuş. Dedim ki almayayım. Neyse sonra başka bir işte o markayı satan mağazaya gittik. Son bir tane internette gözüküyordu. Son böyle tükenmek üzere. Bir adet beyaz işte 1 TB 16 Pro Max miydi? O var gözüküyor. Gittim. Benimle beraber böyle mağazaya bir amca girdi. Benden böyle bir adım <laughs> öndeydi. İkimiz aynı anda sorduk. Var dediler, adam böyle aldı hemen. Ve iPhone onun oldu. Amca dedim. Amcacım bak bu benim işim. 1 terabaytlık telefonu sen ne yapacaksın? TikTok mu çekiyorsun? YouTube mu çekiyorsun? <laughs> Tabii ki diyemedim. Böyle kartıyla bir şey sorun yaşadılar ödemeyle alakalı falan böyle işte kartımı kabul etmedi, bir şey oldu orada. Ben de kenarda böyle bekliyorum, sıra bana gelecek ve ben alacağım <laughs> diye. Sonra bana da amca arada böyle bakıyor falan böyle hani ikimiz çünkü aynı anda o telefonun peşindeyiz. Ya telefon 119.000 TL bu arada. Neyse sonra havale yaptı. Bir şekilde çözdü o işi. Ben de şey oldum. Güle güle kullanın <laughs> dedim ve eve geldim. Neyse ben şimdi ne yapacağım onu söyleyeyim. İşte günün özetini size geçecektim. Bugün o yüzden böyle sabahtan beri koştur koşturduk. Bir oraya gittik, bir oraya gittik. Telefon peşine saçma sapan bir gün yaşadım yani. Neyse işlerimi falan hallettim. Sonra eve geldim.
Bir de ne yaptım? Evi bayağı temizledim. Bilgisayarda işlerimi hallettim. Evi bayağı böyle banyolarını falan yıkadım, süpürdüm, sildim, toz aldım, nevresimlerimi değiştirdim, yıkadım, bir şeyler yaptım. Bayağı böyle evde iş hallettim anlayacağınız. İşte şimdi duş aldım, makyaj yaptım. Saatte kaç biliyor musunuz? 10'a falan geliyor. 22.37. Alp uçağa binecek birazdan İzmir'den İstanbul'a gelecek ve onu almaya gideceğim. O yüzden böyle hazırlandım, makyaj yaptım falan. Bugün Akasya'da Victoria's Secret'a uğradım. Orada böyle 7 al 3 öde gibi bir şey yazıyordu iç çamaşırlarında, alt çamaşırlarda. Aa dedim, 7 al 3 ödeme. <laughs> İyi bir oran gibi geldi. İyiydi de gerçekten. Böyle bütün alt çamaşırları kapsayan böyle birkaç tane de böyle iç çamaşırı aldım. Aklınızda bulunsun, ben bu videoyu paylaştım. Umarım hala devam ediyordur ve alırsınız. Onları size şimdi böyle gösteririm. Ben ama artık akıllandım. Bu iç çamaşır mevzusunda eskiden böyle pembeler, turkuazlar, yeşiller, böyle ultra ekstrem renkler alırdım, tamam mı? Hani fosfor yeşiline kadar. Sonra bunları yıkayamadım ben. Çünkü ben bütün iç çamaşırlarımı 60 derecede yıkıyorum. Özellikle alt çamaşırları. Bunların hepsi birbirine renk verdi. Artık akıllandım. Siyahlar, beyazlar, bir de ten rengi. 3 renk çamaşır alıyorum. Bugün de o renklerde aldım. <laughs> Göstereyim size bir saniye. Gelin. Şöyle boxer çamaşırlar aldım öncelikle. Bunlar özellikle böyle uyurken falan çok rahat oluyormuş. Böyle pamuklu penye kumaştan. Böyle gri. Bunu hani evde giyerim. Bunu yıkaması da kolay bir renk. Absürt bir renk değil. Gri yani. Pink tarafından onun ten rengini aldım. Bunu da böyle özellikle işte iç gösteren çamaşırlara falan giyerim diye düşündüm. Böyle burası lastikli. Bunu da yine evde aslında pijama gibi gece uyurken falan giyilebilir. Bunlar çok rahatmış. Böyle iki tane boxer aldım. Kadınların böyle bir ayrı şeyi vardır. <laughs> Regli kilodu. Zaten benim kanalımı izleyen çoğu kişi kadın ama hani regli kilodu böyle normaldeki kilotlarımızdan daha geniş olur falan filan. Biliyorsunuz açıklamayı. Bir kilot aldım. <laughs> Siyah böyle. Normalde bu kadar arkası geniş kesim çok sevmem ve rahat da edemem. Onları aldım. Akıllanmamışım, akıllandım diyorum ama bir tane şu renk <laughs> aldım. Çok güzeldi. Bir de ten rengi aldım. Böyle ten rengi dantelleri alıyorum. Lazer kesim siyah aldım. Victoria's Secret'ın lazer kesimlerinde ben hiç siyah kullanmamıştım. Daha önce pembe falan almıştım ama hatırlamıyorum da onları çünkü 60 derecede yıkadığım için katletmiştim. Bunları daha düşük ısıda bir yıkamayı düşünüyorum. 40'ta falan ama bilmiyorum. İç çamaşırı 60'ta yıkanır yani ya. Birazdan üstümü değişip çıkarım. Aa, bir de şey aldım. Bir saniye göstereceğim. Bir saniye. Şimdi iki parça bir şey daha aldım. Bir tanesi Oysho'dan şöyle bir serinin tight'ını aldım. Bu adı neydi bunun ya? Compressive serisi. Bakın şu seri.
Bunun karın toparlayan serisi. Ben Oysho'nun normalde taytlarını böyle eskiden çok kullanıyordum. Fakat bu böyle şuradan dikişli olanlar var ya, bacağı şöyle dikişi şöyle geliyor. Onlar önden dikişli olduğu için böyle hep çok spor duruyor. Ama bu böyle dikişsiz, fark ettiyseniz. Sadece arkada böyle bir dikişi var. Hani çok göz önünde değil en azından. Ve bunun şu karın toparlama kısmı çok çok iyiymiş. Ben X small aldım. Bu taytlar çünkü birazcık esniyor. Normalde S de bana çok rahat oluyor ama X small almamın sebebi esniyor olması. Bunu bir arkadaşım zaten inanılmaz övdü. Al Eda, çok fazla kullanırsın dedi. Şöyle bir tayt aldım çünkü havalar soğuyunca ben direkt şey havasına geçiyorum. Uzun bir sweatshirt ya da böyle bir hırka falan bir şey giyip tayt. Benim böyle şey, hani hızlı çıkacağım kombinlerim oluyor. Bir de şu pantolonu <laughs> ben İzmir'de çok beğenmiştim ama orada 36'sını bulamamıştım. Rengini görüyor musunuz? Böyle eskitme bir renk. Massimo. Burada da şeyini gördüm. 36'sını buldum. Bugün bunu aldım. Kodunu şöyle koyayım. Bu arada Massimo'ya zam geldi. Dün hatta ben kızlara söyledim. Bizim WhatsApp grubumuz var böyle kızlarla. Kim nereden haber alırsa, nereye zam gelecekse ya da nerede indirim <laughs> başlayacaksa böyle önden haber veririz. Dün de ben bir arkadaşım işte söylemişti. Massimo'ya %20 zam geliyor. Hatta bazı ürünlerde daha fazla diye. Sonra kızlarla olan WhatsApp grubumuza yazmıştık. Bugün bir gittik. Bu pantolon var ve zam gelmiş. Bu arada ilk defa mikrofonla konuşuyorum. Normalde mikrofonu çok kullanmıyorum. Hep çünkü unutuyorum. Bu sefer mikrofonla konuşmak istedim. Böyle ASMR videoları çekiyorlar ya, benim sinirlerim çok bozuluyor videolara. Neyse. <laughs> Birazdan giyinip çıkacağım. Alp almaya gideceğim. Sizi öpüyorum. Yüksek ihtimal yarın sabah kahvaltıda görüşürüz. Ama evden çıkarken de bir görüşebiliriz. Görüşürüz. UGG alacaktım. Ay salyam akıyor. Buradaki Vetrina'da 41 numarası var. UGG'ın genelde Boyner'e ve Beymen'e falan hep 40'a kadar geliyor. 40 da terlik modelinde bana küçük geliyor. O yüzden biri burada var diye buraya geldim almaya. Bu arada yine benim yüzüm şişti. Sağ tarafım geçenki gibi Alvinler'deki sincapım yani şu an. Zaten şuram yine ağrıyor. Gece zannediyorum ki dişlerimi sıktım. Gitmeden ben bir maseter <laughs> yaptırayım diyorum.
I hope you're fine.
Baby, don't you understand that we only get one life?